Aha.
Aha.
Aha işte. Ne oldu? Aha ok atıyor bak.
Yes!
Aşkım işe yaramamış ya.
Nasıl?
Aşkım işe yaramamış ya. Adama aşık oldu gene ya. Olmadı ya.
Ya boş ver işte ya.
Ya doğru yapamamışız aşkım ya. Bak koşa koşa gidiyor, adama sarılacak ya. Arkadaşlar gene yapamadık galiba. Aşkla gidiyor.
Only you. Ama adam ona aşık değil. Bir de öyle düşün.
Ama öyle de aşkım şimdi bak bu gene amacına ulaştı, biz Lan!
Aa, topa aşık ettik.
Lan!
Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kötü öğretmene şaka yapacağız. Ne şakası yapacağız?
Aşkım bugün kötü öğretmeni birine aşık edeceğiz. Ama birine değil, bir maddeye ve onu kandıracağız. Evet.
Evet.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuza şimdiden like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Öyleyse hadi başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar şimdi oyunumuza başladık. Görüyorsunuz Scary Teacher kendini aşk tanrısı sanıyor.
Yarasa yap.
Yarasa yapmamış aşkım, bak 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 bak.
Eros. Eros.
Ah, arkadaşımın götüne ok attı. Arkadaşımı çöp kutusuna aşık etti. Vay hain ya, gördün mü?
Ay, bari kıza aşık olsaydı.
Vallahi ya canım arkadaşım benim. Anam yanlışlıkla kendi ayağına da sıktı. Aha la zaten keltoşa aşıktı.
Ah.
Aha.
Aha.
Kepçe şoförüne aşık olduğunu düşünüyor arkadaşlar ama ona ders vereceğiz. Onu kepçenin topuna aşık edeceğiz.
Hadi bakalım.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bunun için ben iksirin tarifini kötü cadıdan öğrendim.
Evet.
Öncelikle şuradan çileğimizi alıyoruz. Evet çileğimizi aldık.
Evet.
Şimdi ondan sonra Scary Teacher'ımızın bir kahvesi var. Biz onun kahvesine yapacağız çünkü bizde ok yok aşkım.
Evet.
Yarasa da değiliz.
Evet.
Uçamıyoruz da. O yüzden kahvesinin içine koyacağız iksiri.
Evet.
Şimdi o bizi görmeden şuradan kahve şişesini şöyle bir alalım.
Evet. Alıyoruz.
Ondan sonra blenderımızın içine önce götürüp çileklerimizi bırakıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Çileklerimiz blenderda çekilmeye başlıyor.
Bırakalım. Başlasın.
Ama bu blender bozulmuş. Bizim bir de blender sipariş etmemiz gerekiyor.
Evet.
Değil mi aşkım? Şimdi bir dakika.
Kapağını sipariş edeceğiz.
Evet kapağın burada bir yerde kahve olması lazımdı. Kahve de koyacağız. Bu muydu? Yok.
Kahve değil o.
O değildi, bir dakika aşkım. Burada mı? Aha burada.
Ha, burada.
Şuydu kahvemiz. Evet bu kahvemizi de koyalım şöyle.
Önce buna koyuyoruz.
Sonralıkta da gidelim. Şimdi onlar hazırlanırken biz gidip ne yapıyoruz aşkım?
İnternet şeye giriyoruz. Laptopa gidiyoruz.
Laptop'tan oyun siparişi yok. Pardon, şey sipariş edeceğiz.
Kapak siparişi veriyoruz.
Evet kapak. Blender'ımız bozulduğu için blender'a kapak sipariş edeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Biz bunun tamamen şeylerini kötü cadıdan öğrendik. Şimdi onun kapağını gidelim bir sipariş edelim.
Evet.
Burası değil. Bir dakika ya bir yanodaydı galiba.
Evet.
Evet ana.
Evet. Evet.
Ah, aşkım uyuyor mu bu?
Evet, uyuyor. Sakin ol. Sakin ol.
Ana aşkım uyuyor. Dur.
Uyuyor.
Dur. Bunun elindekini almamız lazım o zaman. Dur. Ana.
Aa, yakalandı.
Eyvah. Aa, kahveyi sonra mı yapacaktı?
En son hepsini bir yapacağız.
He, o zaman önce evet yeniden başlıyoruz o zaman.
Tam yeniden başlıyoruz şimdi.
Arkadaşlar ufak bir şey oldu.
Hata oldu.
<laughs> Hata oldu. Şimdi görürsün kötü öğretmen. Arkadaşlar kötü öğretmen arkadaşımı çöpe aşık etti. Şimdi ben de onu gidip topa aşık edeceğim aşkım. Ne diyorsun?
Hadi bakalım.
O yüzden kötü cadıdan İksirin tarifini aldık arkadaşlar.
Evet.
İksirin tarifini aldık. Şöyle nerede oturdu oraya. Şunu bir kapıyı çalalım.
Öyle bir içecek yapacağız ki her gördüğüne aşık olacak bu kötü öğretmen.
Ya şimdi var ya, şimdi onu oynatacağım, maymun edeceğim onu, maymun edeceğim arkadaşlar.
Evet.
Şimdi öncelikle iksirimizi yapmak için öğretmen oraya takılı kaldı. Çok güzel.
Öğretmenin termosunu da alalım.
Öğretmen takılı kaldı.
Zile basalım.
Evet. Termosu zile basalım. Zile basalım. Öğretmenin için zile basalım.
Zile basalım.
Ne yapalım? Zile basalım. Umarım kapıya doğru gelmeyi akıl edebilir. Öğretmen bakalım. Şöyle. Öğretmenim. Öğretmen gelsene gel.
Ring ring ring.
Heh, geliyor mu kapıya doğru?
Aha.
Geliyor vallahi. Kapıya doğru geliyor arkadaşlar. Tamam.
Geliyor.
O kapıya doğru gelirken biz de şöyle içeri doğru ilerleyip termosu bir alalım.
Termosunu alalım.
Termosu alalım. Şöyle öğretmen nereye gitti? Kapıya gitti mi?
Ama geri dönecek oradan.
Yok yok aşkım dur. O bizi görmeden bizim şöyle o kapıya doğru gitti ya. Bak kapıyı da açtı hatta. Kilidini de açtı.
Oo çıktı, tamam.
Termosu da aldık arkadaşlar.
Mutfağa da girelim.
Şimdi öncelikle blenderımıza çileğimizle buzumuzu koyuyoruz aşkım.
Evet.
Önce gelelim şöyle blenderımızın içine çileğimizi koyduk.
Çileğimizi koyalım. Buzumuzu koyalım.
Buzumuzu aldık. Şöyle buzumuzu da koyduk. Tamam. Şimdi üst kata gidip blender'a kapak satın almamız gerekiyor değil mi?
Tamam. Evet.
Şimdi gidelim blenderımıza kapağımızı satın alalım. Öğretmen nereye gidiyor? Öğretmen dolaşıyor.
Öğretmen üst kata mı çıkacak?
Yok. Şimdi biz üst kata o zaman dışarıdan çıkalım aşkım.
Aynen dışarıdan.
Daha mantıklı olur. Arkadaşlar laptopun olduğu yere gidiyorsunuz. Oradan laptop'tan blender kapağı sipariş ediyorsunuz. Biz şimdi onu yapacağız.
Evet.
Siz zaten seyrediyorsunuz. Gene gitti mutfağa, bu beni deli edecek vallahi bu öğretmen. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle kapımızı açıyoruz. Burada öğretmenin kocası uyuyor.
Evet.
Horuldaya horuldaya uyuyor.
Şifresini alıyoruz.
Elinde de şeyin, laptopun şifresi var arkadaşlar. Laptopumuzun şifresini aldık.
Evet.
Sonra buradan hemen sipariş tık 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 arıyoruz.
Hemen siparişimizi veriyoruz.
Öğretmenin 1000 dolarını indiren cebe atıyoruz.
İndirim.
Hemen hop siparişi ediyoruz arkadaşlar.
Verdik.
Şimdi blenderımızı sipariş ettik. Ver kardeşim blender'ı.
Evet. Hemen.
Evet, görüşürüz Keltoş. Hemen. Sen ne yapıyorsun? Hemen aşağı doğru gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Şimdi gidip öğretmen gene takılı kaldı.
Öğretmen takılı kaldı yine bak.
Öğretmen kafayı yiyor arkadaşlar böyle bu tarz şeylerde. Evet, şey çok güzel gelmiş bu arada blenderımız.
Yaşlandı biraz.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bunu hepsiyol.com'dan aldım arkadaşlar.
Evet, zile bas.
Şöyle zile bir basalım. Öğretmen bir kendine gelsin. Öğretmenim. Öğretmen düzelmiyor arkadaşlar.
Hah, düzeldi.
Öğretmen kafayı yedi. Aa düzeldi. Tamam düzeldi. Öğretmen bizi görmeden geri içeri doğru gidelim arkadaşlar.
Gidelim.
Şimdi blenderımızı çalıştıracağız ama önce kahve yapmamız gerekiyor. Kahvemizi de yapalım.
Ama ortalıkta hiçbir şey bırakmayalım.
Şu öğretmene bir dans ettirici alabilir miyiz?
Çünkü çok uyanık.
Dans ettirici falan yok mu ya şöyle?
Alalım.
Yok herhalde ya. Tüh.
Daha yok mu?
Öğretmen. Ha? Yok, dans ettirici falan var mı diye baktım da yok aşkım.
Girişe kapan koyalım mı?
Yok dur neyse bir şey yapalım bir dakika.
Bizi bulamasın.
Şimdi bir dakika. Önce bir kahvemizi yapalım. Kahve bu muydu?
Bak yine takılı kaldı.
Tamam. Tamam dur. Şimdi kahvemizi yapalım. Ama kahvenin şeyini yanda bırakmayalım. Kahvenin şeyi yanda kalıyor ama.
Evet. Al onu.
Kaldı gene. Şimdi bir dakika. Dur çok hızlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Çok hızlı olmamız gerekiyor.
Al geri ama.
Şöyle bir dakika. Bir dakika geliyor gene öğretmen ya. Hain insan geliyor gene ya. Vallahi deli edecek bu öğretmen beni. Şu kahvenin kapısını kapatayım. Bir dakika.
Al kahveyi geri.
Alamıyorum aşkım dur. Heh, kahveyi aldım.
Evet.
Tamam. Tamam şunu aldım.
Bir daha al.
Bundan iki tane veriyor bir de.
Bir daha al kahveyi.
Tamam. Yok bir dakika aşkım dur.
Tamam o.
Sonra dur dur dur. Şuradan hemen bir yapacağız. Şimdi blenderımızı çalıştıralım.
Geliyor mu buraya?
Yok buraya gelmiyor galiba. Nereye gitti o?
Tamam.
Arkadaşlar bir yere gitti ama ben de anlamadım vallahi dur.
Bas
Blenderımız çalışmıyor. Bir şeyimiz eksik. Ne? Allah! Allah geldi gene. Anam ya bak işte bak deli ediyor beni kadın. Aa, kahveyi koymayı unuttuk aşkım. Aşkım dur.
Aa.
Dur. Öğretmen gel. Gel öğretmen. Öğretmen gel gel. Lan bak gene gidecek dur.
Zile bas, zile, hemen zile bas.
Dur aşkım dur. Onu şey yapacağım. Bir dakika. Öğretmen gel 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 vatandaş gel gel gel. Bil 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 bil. Bak hemen gene şey oldu.
Aa, geri unuttu.
Bir dakika. Lan hemen anam geliyor bu sefer. Bu sefer geliyor aşkım, bu sefer geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor bir dakika gelecek. Allah gelmiyor dur.
Geri aşağı iniyor değil mi?
Dur dur dur. Onu şey yapacağım bir dakika. Onu ekarde edeceğim. Gel öğretmen. Öğretmen. Öğretmen gel.
Koy oraya şey koy.
Gel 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 gel. Allah şöyle koyayım. Lan öğretmen de kör müdür nedir ya? Gelsene lan. Lan buradayım burada.
Al o şeyi geri.
Allah seni kahretmiyor öğretmen ya Allah.
Tam önüne.
At at at. Atılmıyor aşkım. Heh attım. Öğretmen de kör mü? Allah ayağını bastı aşkım.
Oh, yakalattık ye.
Tamam şimdi bastık ayağına. Ayağını bastık inşallah aşağı doğru gelmez.
Sonunda. Çekici de alacaktın.
Dur aşkım dur, çekiçle ne işimiz var?
Ne bileyim.
Bir dakika dur. Kapı kapanmıyor. Kapı kapanmıyor. Deli edecek beni. Şimdi hemen hemen dur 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 milkshake'imizi koyacağız.
Geliyor.
Koy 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 kardeşim, koy kardeşim.
Hadi artık.
Tam blender çalış. Çalış blender. Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Gene geliyor.
Ay Umut iniyor.
Aşkım dur. Aşkım dur. Aldım. Aldım tamam aldım.
Koş koş.
Aldım bir dakika. Aha kovalıyor bu sefer. Bu sefer kovalıyor.
Yes be, yaptık.
Dur. Yapamadık aşkım daha dur. Heyecan yapma dur. Tamam bunu da buraya koyduk mu? Koy kardeşim şuraya. Koy şuraya.
Hadi.
Doğruyu mu koyduk aşkım?
Bir daha koy.
Aşkım iki tane var. Hangisini koyduk? Neyse Allah'ım dışarıda çıkamıyoruz. Şuna vurak bari bunun sesine gelsin. Hemen tamam dur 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 aşkım bilmiyorum ki vallahi bir tanesi elimizde kaldı.
Yanlışı mı seçtik? Hadi hadi hadi.
Neyse sorun değil arkadaşlar, ikisinden birini koyduk. Vallahi çıkışa doğru gidiyoruz. Umarım öğretmeni aşık etme iksirimiz doğru olmuştur.
Doğrudur.
Doğru olmadıysa da artık yapacak bir şey yok. Geldik çünkü canım arkadaşım çöpe aşık oldu ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Aa bak içiyor.
Aha gidiyor bakayım dur. Hadi bakayım. Aşkım içmiyor. Aha.
Aha.
Aha içti. Ne oldu? Aha ok atıyor bak.
Yes!
Aşkım işe yaramamış ya.
Nasıl?
Aşkım işe yaramamış ya. Adama aşık oldu gene ya. Olmadı ya.
Ya boş ver işte ya.
Ya doğru yapamamışız aşkım ya. Bak koşa koşa gidiyor adama sarılacak ya. Arkadaşlar gene yapamadık galiba. Aşkla gidiyor.
Only you. Ama adam ona aşık değil. Bir de öyle düşün.
Ama öyle de aşkım şimdi bak bu gene amacına ulaştı biz Lan!
Aa, topa aşık ettik çak.
Lan topa aşık etti. <laughs> Anam top da üstüne. Ay şimdi iğrenç ya.
İğrenç.
Arkadaşlar başarmışız ya.
Yendik.
Topa aşık ettik onu yendik. Tebrik ederim aşkım seni.
Ben de seni tebrik ediyorum.
Gerçekten mükemmel yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar Scary Teacher videomuzun da böylelikle sonuna geldik.
Sonuna gelmiş bulunmaktayız.
O bizim arkadaşımızı çöpe aşık etti. Biz de onu topa aşık ettik arkadaşlar. O top da ezdi onun sonuna. Çok değişik bir olay oldu.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar videomuzu izlerken eğlendiyseniz videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı lütfen lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.